Yoklama dönemi, askerlik çağının başlangıcından muvazzaflık hizmetinin başlangıç tarihine kadar olan süreyi ifade eder. Askerlik yükümlülüğünü yerine getirecek vatandaşlarımız, sağlık ve öğrenim durumları ile meslek ve niteliklerinin tespit edilmesi amacıyla ekranda belirtilen süre içerisinde yoklama işlemlerini tamamlamalıdır. Bu süre içerisinde yoklama işlemlerini tamamlamayanlar yoklama kaçağı olarak kolluk kuvvetleri tarafından ülke genelinde aranmakta ve ilgili kanun gereğince kaçak kalınan gün esas alınarak idari para cezası ile karşılaşmaktadır. Yoklama işlemleri başlangıcında askerlik hizmetimi yerine getirmek istiyorum, yani yoklama başvurusunda bulunacağım veya askerliğimi ertelemek istiyorum, yani erteleme başvurusunda bulunacağım seçeneklerinden kendinize uygun olanı seçerek işlemlere başlayabilirsiniz. Askerlik hizmetimi yerine getirmek istiyorum seçeneği ile başlayarak yoklama başvurusu adımlarını tamamlayanların kayıtlı aile hekimine askerlik muayenelerini yaptırmaları gerekmektedir. Yoklama başvurusu işlemlerinde hangi aşamada olduğunuzu askerlik yoklaması süreç takibi bölümünden görebilir, burada bulunan bağlantı sayesinde kayıtlı aile hekiminden askerlik muayenesi maksadıyla randevu alabilirsiniz. Hakkında askerliğe elverişlidir kararı verilenler, işlemlerinin kontrolünün Asker Alma Genel Müdürlüğü'nce yapılmasıyla birlikte askerlik yoklaması süreç takip ekranındaki üç aşamanın da tamamlandığını görecektir. Askerlik yoklaması süreç takibi işlemlerini tamamlayanlar, öğrenim durumlarına göre yedek subay, yedek astsubay, er veya bedelli askerlik tercihi ile gitmek istedikleri celp ve sevk dönemleri için öncelik sıralamasını seçebilecekleri askerlik hizmet tercihi işlemlerini yapmalıdırlar. Burada belirttiğiniz askerlik hizmet şekilleri ile celp ve sevk dönem tercihleriniz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda sınıflandırma işlemlerinde dikkate alınacaktır. Askerlik hizmet tercih işlemlerini tamamlayanlar bu aşamada sınıflandırma sonuçlarının açıklamasını takip edecektir. Diğer taraftan asker alma kanunu kapsamında erteleme hakkı bulunan vatandaşlarımızdan askerliğimi ertelemek istiyorum seçeneği ile erteleme başvurusu yapanlar başvurularının takibini yapabilir veya erteleme başvurusunu iptal edebilirler. Ertelemesi onaylananlar ise erteleme başlangıç ve bitiş tarihlerini takip edebilirler. Aklınıza takılan çeşitli sorulara cevap bulmak için size özel sorular ve cevapları başlıklı bölümden faydalanabilirsiniz. Ayrıca askerlik süreciyle ilgili diğer dönemler hakkındaki bilgilere de ilgili dönemi seçmek suretiyle erişebilirsiniz.